Merhaba arkadaşlar. Daha önce bir video çekmiştim. Niye Türkçe öğrendim diye. Şimdi daha ayrıntılı bir şekilde anlatmak istiyorum. Şöyle, bir yabancı niye Türkçe öğrensin ki? Ne gerek var? Kendine sorabilirsiniz. Ve bu soru çok doğru aslında. Ama sadece aslında ekonomik açıdan bakarken doğru. Ama paradan daha var. Yani şimdi hayatımda şöyle bir noktaya geldim ben. Ben Türkçe bilgimi ilerlemesem gerçekten de hayatın bir parçası kötü olabilir. Şöyle, ben kısa bir hikaye anlatayım size. Ben İstanbul'da birkaç aylar kaldım. Ve ilk günlerde arkadaşlarım dolaşırken bir kebapçıya gittik. Galata Kulesi'ne yakın bir kebapçıya gittik. Dürüm falan söyledik. Ve ödeyince, yani ben Türkçe konuştum, İngilizce kullanmadım. Ödeyince adam bir şey söyledi bana ve ben anlamadım. Bana dedi ki, sen niye Türkçe konuşuyorsun? Yani sen Türkçe anlamazsan İngilizce konuş. Yani gibi gibi bir şey söyledi bana. Ve aslında ben biraz alındım. Yani tabii kabalık yaptı adam da. Yani biraz eziklik yaşadım ben. Ve birkaç olaylar oldu bana böyle. Yani mesela kız arkadaşımla İstanbul'da birlikteydik. Ve arkadaşlarla beraber takılıyorduk. Ve ben pek bir şey anlamadığım için söylediklerinden biraz canım sıkıldı ve aslında eziklik yaşadım gene. Ve hep şöyle oluyor. Mesela ailesiyle konuşunca bir şeyler anlamayabilirim. Ve dolayısıyla Türkçemi geliştirmek istiyorum. Ve bunun dolayı öğreniyorum. Yani ben öğrenmezsem eziklik yaşarım kesinlikle. O yüzden Türkçe öğrenmem gerçekten bana mutluluk getiriyor. Beni mutlu ediyor. Ve bu yüzden öğreniyorum. Sizin de böyle bir hikayeniz varsa yabancı dil öğrenince lütfen yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ve görüşmek üzere, hoşça kalın.